Merhaba dostlar, nasılsınızdır? İnşallah iyisinizdir. Nasıl geçiyor gününüz? İyi geçiyordur inşallah. Ee, bu arada bir klan var burada. Ee, isterseniz katılabilirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce siz de abone olup like atabilirsiniz. Lütfen ricam var. Bugün yanımızda Mustafa Efe yok tabi. Ee, o zaman biz bir rütbesiz livik atmak istedim. Gelin bir video çekelim. Ee, o zaman arkadaşlar biz direkt livimize geçelim. E, burada durduruyorum. Live'ye geçtiğimiz durdurmayayım hatta. Birazcık izleyin. E, o zaman direkt geçelim. Neden kayıt alıyor değil mi? Tabii. Nasılsınız arkadaşlar? Bir abone like atabilir misiniz? Lütfen, çok bir şey istemiyorum. Lütfen bir abone, bir like. Beni bayağı sevindirirsiniz. E, her attığınız abone, her attığınız abone bu videodan o kadar video gelecek. E, mesela bu video, mesela diyeyim üç, üç abone geldi. Bir abone geldi, bir video atacağım. İki abone geldiyse iki, iki video atacağım bir günde. Ee, siz abone olup like atabilirsiniz. Konuşamıyorum. Bu arada oyun sesini bayağı kısık yapmam gerekiyordu çünkü bir kere çekmiştim, bayağı kötü bir sesler geliyordu. O yüzden kusura bakmayın, çok özür dilerim tekrardan. Maçımıza geçelim o zaman. Hmm. Rotasyon nasıl geçiyor? Kötü geçiyor bence. Müsteğini atlayalım değil mi? Bir de şuraya atlarız. Mesela şuralardan bir araba alırız. Şuralarda bir garaj var. Bir de bir silah alırız, gideriz. İşimizi hallederiz. Bu video şu anda çekiyorsam saat ona kırk. Bu videoyu yarın ya da yarın yarın saat on ikide ya da on iki buçukta göreceksiniz bir video. on iki buçuk gibi görürsünüz. on iki buçuk gibi. Direkt atlayalım şuradan. Yanlış yere atladım değil mi? Yok yok. Aa değil değil tamam. Kusura bakmayın, kafam karıştı birazcık. Adamlar indi bile indi. Gel kardeşim gel gel. Gel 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 beklerim gel gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Gelsenize buraya. Arka tarafı direkt dönelim. Ver silah bana. M dört severim. Tam yok. İleride vardı eminim. D P M alsam alayım ya. Şu an da yakıncı silah gerekiyor. Yakın tanıma. Ben mi körüm? Tamam, birisi yok.
Ben birazcık titriyorum. Panik yapıyorum birazcık. Belki adam gelebilir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten rütbesiz. Rütbeli maç bak. Bu video bir like bak. Sizden bir like istiyorum. Bir like gelirse tamam mı? Yarın rütbesiz gelecek. Rütbesiz diyorum. Rütbeli gelecek de burada araba yok. Oğlum benim oyun bir bug'lar oluyor da. Sıkıntı yok. Direkt şuradan geçelim de. Biz mallık yaptık, buraya geldik. Şuraya gitseydik var ya. Şuraya da. Orada garaj vardı. Garajdan araba alacaktık. Arkaya dikkatli, dikkatli de. Kusura bakmayın, ben konuşmayayım hatta. Boş ver şimdi. Başka konulara geçelim. Bugün hatta iki tane video yayınladım aynı anda. Onlar da açıklama, açıklamada derken kanalımda izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ee, ne yapalım sizlerle? O zaman bir like gelir, bir like değil de üç like gelirse tamam mı? Aydınız yorumları bırakın tamam mı? Tek tek ekleyeceğim. Bu ne lan? Tek tek ekleyeceğim. Oynayalım birlikte. Bu zaten kirli gelir, boşver. Hadi boşver, çekeyim. Aa, kolsuzluk. Tamam, çektim. İleride adam olduğunu eminim zaten. Tamam. Şuradan dik. Ya benim hassasiyet bozuk da şimdi bak adamı böyle sıkıyorum ya. Mesela şöyle sıkıyorum ya. Kayıyor. dört x uzak dur bende. dört x kullanan var ama ben kullanmıyorum. Çok sekiyor bende. Oyun birazcık kastı bende. altı x ver bakayım. Ver ver. Yerim. T. A K M mi alsam ya? Bana söylemeyin lütfen. Tamam mı? Yorumlarda söylemeyin lütfen. Özür dilerim. Tamam bak. Ölürsek sıkıntı yok. Burada. Bugün birazcık da dikkatli olayım. O ne lan? Aa, bu ne? Aa. Ne? Hiç bakmayacağım. Ee, ses kasamıyorum. Çünkü sesi kısar, e, yükseltirsem baya kötü, videoda baya kötü sesler gelecek. Ses sesden kötü.
O kadar hani gerçekten alalım bari. Hmm, Uzi de vardı da. Biz gene de abi şey alalım belki. Ee, tamam. Ee, şu anlık adam yok Allah şükür. Tamam, orada adam var şu anda, anlaşıldı. O zaman biz yavaştan gidelim. Bir biraz taş buldum. Nerede bu? Ne oldu? Git lan lobiye. Lobi derken bir şerefsizlik yaşattık kendimizi. Babacım ver Groza'yı. Bak işte bana da aynısı oldu değil mi? Değil mi? Ah. Ah dur. Hayır hayır hayır. Sen şerefsiz. Ne oldu lan? Bir dakika. Tamam arkadaşlar bir. Hmm, tamam. Burada da dur. Hmm. Bir mal gibi o tarafa bakıyorsun. Tabii ölürüm. <laughs> Ya oğlum bir videoda bir kazanma yok ya. Yarın zaten şey gelecek ya. Rütbede inşallah kazanırız. Ölmemi mi izleyeceğim lan? <laughs> Bak adam burada, ben trenle geliyorum mal gibi. O tarafa dönüyorum. Bu suç bende işte. Adam da güzel bana sprey koyuyor bak bak. Bak. Bir de onun arkasına geçiyor ya kardeşim. Utan. Neyse. Neyse. O zaman <laughs> görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi hak etmedim ya bu maçı. Neyse. Ya like atıp abone olabilirsiniz. Kusura bakmayın, çok özür dilerim. Kazanamadım. Bir şey olmaz, sağlık olsun diyelim. Özür dilerim tekrardan. <laughs> Ne, yarın da Red Bell'i gelecek. Bu arada yanımızda bir arkadaşımı alacağım belki. Şu şu kişi alacağım. Ekmeğe benim de I D'm burada bak. I D'm de burada. Aa, ne oldu? Ters döndü. He. Kusura bakmayın, telefon ters döndü. elli bir yetmiş beş. Neyse, siz yap yaparsınız. Buradan birazcık duracağım. Tamam. Durduk. Burada bir durdurup e, istek atabilirsiniz. Bu da arkadaşımız. E, e, arkadaşım. Bunu da ekleyebilirsiniz. Sizin kararınız, benim kararım hiç yok. Bildiğiniz yapın, hadi görüşürüz. Like atıp abone olabilirsiniz dostlar.